Merhaba, iyi günler. İyi günler abi abi. Sağ olun. Nasılsınız, iyi sağ misiniz? Sağ olun. Sağ olun. Nerelisiniz? Sırıyeli. Sırıyeli. Kaç sene oldu burayı açalım? Ben iki sene. İki sene <laughs> oldu burayı açalım. Ha. Şu belge belgesini bir uzatıyor musun? Evet. Ne, ne kadar var? Mustafa, vatanına dönmeyi ister misin? Yok. Ya. Neden? Burada bir su var. Suriye'de de Asen Kuyumculuk yapıyor Evet, evet. Türkiye'den dönmek istemiyor musun? A. Kalmak mı istiyorsun? Ben ortasında şurada. Vatandaş, vatandaş oldum mu? Evet. Bir göster misin O silah taşıma bir da var. Oo, tamam. Silah ne marka? Beretta. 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 Evet. Ha, evet. tamam. Bu da vatandaşlık belgen değil mi? can güvenliğinden silah bir satın alamıyoruz. Evet. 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 ne zaman vatandaş oldun? İki sene. İki sene oldu. Ben sonra diyor çok şeyin Hayırlı günler. Delikanlı hayır, sen sen daha iyi Türkçe diyorsun. Sen niye öğreniyorsun? Tamam. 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 ama vatandaş olmuşsun. Tamam. Peki, tamam. Tamam. Tamam.